Evet, herkese merhaba yatırımcı arkadaşlar. Bugün endeks gerçekten çok hareketliydi. yüzde üç eksiye kadar düştü. Bir ara artıya yükseldi. Yani hem hisseler hem de endeks o kadar hızlı hareket ediyor ki gerçekten bugün insanın başı döndü. Bazen ben bir ara kapattım ekranı. En iyisi dedim takip etmeyeyim. Evet, halka arzlarla başlayalım arkadaşlar. Tera ile başlayalım. Tera'da herhangi bir değişiklik yok. on milyon lot var tavanda. Görüldüğü gibi burada da zaten işlem hacmi bir nokta üç milyonluk bir işlem hacmi var. Herhangi bir satış söz konusu değil Tera'da. Ahlatçı doğalgaz bugün tavana kadar gitti. on kademe derinlikte bu şekilde tavana gitti. Tavana bir geldi şurada yüz altı lira yirmi kuruş tavana geldi. Ondan sonra endeks düşüşle beraber Ahlatçı doğalgaz da geriye doğru gelmeye başladı. Birikim varlık da bugün tavana gitti. Hatta belli bir süre tavanda kaldı. Gördüğünüz gibi şurada şu çizgide tavanda kaldı. Ondan sonra Ahlatçı doğalgaza ayak uydurdu. Ahlatçı doğalgaz tavanı bozunca o da aşağıya doğru geldi. Platform Turizm gerçekten e, küçük yatırımcı tamamen paniklemiş durumda. Gördüğünüz gibi seksen seksen iki lotla ve tavan satabilen aracı kurum da yok gördüğünüz gibi. Ben size satan aracı kurumlar sadece yine kolokasyonla alanlar kolokasyonla satabiliyorlar. Marbaş, Piramit, Deniz. Ya burada satabilen aracı kurum, örnek vereyim Garanti Ziraat, onları göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Küçük yatırımcının paniklemesiyle tabana lotlar yazılıyor. Orada da herhangi bir satış olmuyor zaten. Alfa Solar tavan oldu. Tavanda yirmi dört bin dokuz yüz otuz üç lot var. Özsu Balık bugün bir miktar artı da kapattı ve yüzleri çok da az da olsa güldürdü. on kademede yedi bin lot alıcı, yedi bin altı yüz lot satıcı, hemen hemen dengeli görülüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İsterseniz bugün aracı kurum dağılımlarına bakalım. Alfa Solar'dan başlayalım. Alfa Solar'da iki yüz doksan beş milyonluk bir işlem hacmi var. Aracı kurum dağılımlarında alanlar Piramit, Deniz, İş, Ziraat, Vakıf, Global, Ak alan tarafta, satan tarafta Filip, Garanti, Tacirler, Yapı Kredi, Gedik'te satan tarafta. Takasına bakalım. Alfa Solar'da takasta görüldüğü üzere vakıf tarafta satış var. Ziraat'ta da bir miktar azalma. İş yatırımda azalma. Garantide azalma. Yapı Kredi'de yine azalış var. Denizbank'ta da azalma var. Ak yatırımda azalma. Gedik'te azalma. Halk'ta azalma. Görüldüğü gibi ilk en fazla elinde lotu olan aracı kurumlar elindeki lotları azaltmış görünüyor. Sanica'ya da bakalım. Sanica bir ara devre kesti arkadaşlar. Sanica'da aracı kurum dağılımı da bu şekilde.
Satanlar da Garanti, Ünlü, Gedik, Şeker. Takasına bakalım Sanica'nın. Sanica'nın takasına baktığımızda Garanti bir miktar satmış, azaltmış lotlarını. İş yatırım azaltmış, Ziraat azaltmış, Vakıf azaltmış. Yatırım fonları bir milyon kadar bir lot almış. Yapı Kredi hemen hemen sabit diyelim. Ak Yatırım azaltmış, Deniz'de azaltmış fonlarını. Özsu Balık'a bakalım. Özsu Balık'ta aracı kurum dağılımı bugün alan, en büyük alan kurum Tacirler yüz on bir bin lot aldı. Nette altmış yedi bin beş yüz kırk iki lot aldı. Daha sonra Halk, Deniz, Ak Yatırım, Osmanlı aldı. Satanlarda ise en büyük satıcı Özsup'ta bugün yüz yirmi bin lotla Info, daha sonra A bir Kapital, Oyak Garanti, T E P Philip'te satan tarafta. Platform Turizm'de bugün yirmi milyonluk bir işlem hacmi oldu. Sabah zaten e, e, dün verseniz bile işlemler gerçekleşmedi. Aracı kurum dağılımı da bu şekilde. Alanlarda Ziraat iki yüz yirmi bin lot almış. Vakıf, Garanti, İş, Halk Bankası da bunlar. Bakın Ziraat tarafında sıfır satış var. Küçük yatırımcı hiç satamamış. iki yüz yirmi bin sekiz yüz otuz lot alış, satışta sıfır, gördünüz mü arkadaşlar? Yani küçük yatırımcı hiçbir şekilde bugün platform turizminde lot satamadı. Birikim varlık yönetiminde bugün altı yüz kırk iki milyonluk bir işlem hacmi oldu. Yani hisse neredeyse iki defa satıldı bugün. Zaten dolaşımda on iki milyon lotu var. Ee, dört yüz elli milyon falan yapar zaten. İki, bir buçuk kez satıldı birikim varlık yönetimi. Aracı kurum dağılımına bakalım. İş yatırım, Alnus, Garanti, Yapı Kredi, Q N B, T E P alan tarafta. Satan tarafta ise Oyak, Ziraat, Deniz, Meksa, Triv, A bir Kapital'de birikim varlıkta, satan tarafta. Bakalım eşleşmesi nasıl birikim varlığın? Eşleşme otuz beş seksen iki, hemen hemen kapattığı fiyatla eşleşecek gibi görünüyor otuz beş seksen ikide. Ahlatçı Doğalgaz bugünün en hareketli hissesi bu arkadaşlar. Bugün de doksan sekiz altmışta eşleşiyor gibi görünüyor. Zaten kapattığı fiyat da doksan sekiz altmıştı. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün alanlar İş Yatırım, Ak Yapı Kredi, Ziraat, Ahlatçı. Ahlatçı zaten kendi lotunu iki yüz otuz bin lot almış gibi görünüyor. Halk, Info, T E P, Bankof'ta altmış altı bin lot almış görüldüğü gibi. Satan tarafta Garanti, Şeker, A L B, Tera, Gedik, A bir Kapital'de satan tarafta.
Şu anda emirler de geldi. Evet, görüldüğü gibi doksan sekiz elli beş doksan sekiz altmışta kapattı. on kademe bu şekilde. E, hemen hemen dengeli görünüyor on kademede. otuz beş seksen ile kapattı birikim. on kademesine bakalım. on kademesi de hemen hemen satıcılı görünüyor. on dokuz bin dört yüz seksen yedi lot satıcılı, dört bin dört yüz otuz lotla alıcılı görülüyor arkadaşlar. Platform turizmin herhangi bir değişiklik var mı? on bir bin altı yüz seksen bir lot tabanda bekliyor. Tera yatırımda on bin yüz elli sekiz lot, on, on milyon yüz elli sekiz bin lot var görüldüğü gibi. Tabi platform turizmde son zamanlarda olmayan bir şey oldu. Küçük yatırımcı hisse düşmesiyle beraber, eksi açmasıyla beraber küçük yatırımcı birden panikledi ve tabana, e, emir yazdı ve iki gündür de hisse hiç satış olmadan tabandan gerçekleşiyor. Tabi bu üzücü durum. Burada halka arza katılan kişi sayısı da çok önemli. Çok fazla kişi halka arza katıldığı için ve bunların çoğu da küçük yatırımcı olduğu için böyle bir senaryo oluşmuş durumda. Bakalım platform turizm nereye kadar gidecek, ne kadar gidecek onu da hep beraber göreceğiz. Saat on sekiz sıfır sekiz itibariyle tavandaki lotları on kademeyi göstereyim arkadaşlar size. Alfa Solar'da yirmi altı bin beş yüz kırk lota lot olarak değişti. Platform turizmi de on bir bin beş yüz altmış dokuz lot olarak değişti. Satan tarafta info satıyor. Birikim varlığın on kademesi bu şekilde. iki bin dört yüz seksen sekiz lota on dört bin yedi yüz kırk sekiz lot. Ahlatçı Doğalgaz'ın on kademesi bu şekilde. kırk sekiz bin lot alıcı, on bin beş yüz yedi lot satıcılı, hafif, e, alıcılı, yani dört kat alıcılı görünüyor. Tera'yı da göstereyim. Tera'da da on milyon lot tavanda alıcılı. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. E, herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar.